Donald Trump yaptığı son iki açıklamada da Suriye'deki mevcut gelişmelere değindi. Ayrıca Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'la ilgili de zeki bir adam ve benim dostum sözlerini sarf etti. Peki ikinci defa başkanlık koltuğuna oturacak Trump'ın bu sözleri Ankara'da nasıl değerlendiriliyor? Trump'ın yeni başkanlık döneminde Türkiye-A B D ilişkilerini neler bekliyor? Türkiye, A B D'den terör örgütü Y P G ile ilişiğini kesmesini istiyor. Bu çağrısını rejimin devrilmesinden sonraki süreçte daha da artıran Türkiye, Y P G'nin silah bırakmasını ve içindeki Suriyeli olmayan unsurların ülkeyi terk etmesi beklentisini dile getiriyor. Diğer beklenti ise sayıları iki bini bulan Amerikan askerinin Suriye'den çekilmesi. Trump, düzenlediği basın toplantısında bu yönde sorulan bir soruya, "Bunu size söylemeyeceğim çünkü bu bir askeri stratejinin parçası. Ancak şunu söyleyebilirim ki bu Türkiye ile ilgili bir durum" demişti. Aslında Trump, iki bin on dokuzda Amerikan askerlerinin Suriye'den çekilmesi kararını almış ama Merkez Kuvvetler Komutanlığı alınan bu kararı uygulamamıştı. Düzenlediği basın toplantısı sırasında Esad rejiminin devrilmesiyle ilgili bir soruya yanıt veren Trump, Türkiye isyancıları destekleyerek çok fazla can kaybı olmadan bir devralma gerçekleştirdi ifadeleriyle bu gelişmenin arkasında Türkiye'nin olduğunu düşündüğünü ifade etti. A B D Başkanı, şu anda Suriye'de çok fazla belirsizlik var. Türkiye'nin kilit rol oynayacağını düşünüyorum sözleriyle, başkanlığı esnasında bu konuda Ankara-Washington arasında yoğun bir diyaloğun yaşanacağı sinyalini verdi. Her iki açıklamasında da Cumhurbaşkanı Erdoğan'la şahsi bağlantısını öne çıkaran Trump, Suriye'de yaşananlara bakarsanız Rusya ve İran zayıfladı. Erdoğan çok zeki bir adam. Adamlarını oraya farklı biçim ve isimler altında gönderdi. Onlar da gidip orada kontrolü ele geçirdiler diye konuştu. Erdoğan'ı dostum diye tanımlayan ve birbirleriyle çok iyi anlaştıklarını belirten Trump, karşılıklı saygı duyduklarını da kaydetti. İki liderin Donald Trump'ın ilk başkanlık döneminde olduğu gibi doğrudan ve sık sık temasta kalacakları Ankara'da yapılan değerlendirmeler arasında. Trump döneminde Dışişleri Bakanı olarak görev yapacak olan Marco Rubio, IŞİD'le mücadelede S D G'ye desteğin sürdürüleceğini belirtiyor. IŞİD'e karşı elde edilen başarının onların fedakarlığı sonucunda geldiğini ifade eden Rubio, Türkiye'nin A B D'deki geçiş sürecinden yararlanarak Suriye konusunda mevcut anlaşmaları ihmal etmemesi gerektiğini söylüyor.
Rubio, Suriye'deki yeni yönetime ilişkin soru işaretleri devam etse de bu ülkedeki istikrarın sürmesi önemli diyor. Bu açıklamalar A B D'nin S D G ile sürdürülen işbirliğini kısa vadede devam ettirme niyetinde olduğunu göstermesi açısından mühim. Ankara'ya geçen haftalarda ziyaret düzenleyen A B D Dışişleri Bakanlığı Müsteşar Vekili John Bass de Trump yönetiminin IŞİD'in yeniden canlanmasına yol açacak gelişmelere karşı olacağını ifade etmiş, Türkiye'nin meşru güvenlik kaygılarını giderecek çözümler için görüşmelere devam edilmesi gerektiğini söylemişti.